Hasene, konuştun mu Rüstem Ağa'yla? Muhtar sorup duruyor ne zaman istemeye geleceğiz diye.
Vallahi daha söyleyemedim gı. Kızla duşusunu görecek sanki. Evlenmelerini istemiyor herif ya.
Aa, neden acaba? Hiç düşündün mü?
Kızla kıyamıyor herhal.
Anlaşıldı. Yine erkekler halledecek bu işi.
Hangi işi?
Aman da aman. Ne hamarat kızlarmış bunlar. Tam evlenecek kızlar, tam maşallah.
Sağ olasın Hatice teyze.
Bak, gene teyze dedi bana. Kızım ana diyeceksin, ana.
Ben niye ana diyorum bu kadına ya?
Bana bak.
Zarife.
Nerede lan baba? Ha? Nerede o? Baba ne olacak? Neredesin lan? Rüstem Ağa! Çık lan dışarı!
Zarife kız. Ne oluyormuş alacaklı gibi? Kızım.
Aa, delirmiş gene bu ayol.
Çık lan dışarı! Lan yediniz yediniz doymadınız lan! Aç gibi paraya doymadınız lan! Çık lan dışarı!
Zarife.
Ne Zarife? Nerede diyorum lan? Ha? Saklanıyor mu lan? Rüstem Ağa!
Ne oluyor lan sabah sabah? Ne bu patati gürültü?
Ne çıkmıyor lan dışarı? He? Bağırıyor mu orada, ne çıkmıyorsun? Korktun mu lan benden? Ağa müsveddesi, insanlığa yüz karası. Ne çıkmıyorsun lan dışarı? Sen kimsin lan? Ha? Kimsin lan sen bizim teknemizi alıyorsun? Alacak başka tekne mi kalmadı? Çık dışarı lan!
Ağzını topla, gelmeyeyim oraya.
Ne var lan geri sen? Gel lan. Gel buraya gel. Gel sıkıysa buraya gel lan.
Ömer. Al bu deliği çıkar dışarı buradan. Bak oraya beni getirtmeyin. Gelirsem ne yapacağımı biliyorum ben.
Zarife sen şimdi git işte Allah! Lan ne yapıyorsun? Herkes nerede lan? Bana bak bayasın diye karışmıyorum bana.
Sensin lan bayan. Sen kimsin? Lan bana bayan diyorsun lan. Dokunmayın lan bana. Dokunmayacaksınız bana. Bana de dokunmayacaksınız. Aileme de dokunmayacaksınız. Aileme dokunanın ailesini de çatısını da yıkarım. Tamam mı? Anladınız mı beni?
Aynı anası.
Kıskançlıktan gözü dönmüş lan bunun.
Oğlanlardan yana şansı kalmadı ya deli deli oldu.
Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.